Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in Adını Sen Koy dizisinden kalma en güzel anılarından, en özel karelerinden yeni videolarla, yeni paylaşımlarla yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncularımızın bir araya geldiği ve yıldızları parlayan dizinin en güzel görüntülerini, en özel karelerini sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.